Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz aşağıda abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz hanımlar. E, zil tuşunu aktif yaparsanız yüklemiş olduğum bu videom size bildirim olarak telefonlarınıza gelecektir. Hani her gün yüklediğim videolardan da haberdar olursunuz. Bugün sizlere şöyle güzel taş rengi yazmam ve içindeki bulunan renkleriyle beraber güzel bir model yapacağız. Ee, yine kanalımda videosu istenen bir model. Tasarım kime ait bilmiyorum hanımlar. Şimdi Bismillah deyip başlayalım isterseniz. Renk çalışmalarım bu şekilde. Yazmama uyan renklerim. Ee, çakmam var. Şöyle tığım tulip yirmi numara kullanıyorum. yirmi bir de kullanabilirsiniz. Ve şöyle serum halkaya ihtiyacımız var. Yani ne küçük ne büyük, orta boyuttaki serum halkalar olursa güzel olur hanımlar. Ne çok küçük kırmızı paket de olmayacak. Şöyle bir mavi paket aslında renk e, var ama onun kimisi çok büyük oluyor, kimisi de çok e, nasıl desem orta boyutta oluyor yani. Ve bugün sizlere hazırladığım modelim bu şekilde. Bugün yeşil e, yol yapıp çalışmasını yapmadım. Daha öncekini öyle yapmıştım. Bu seferkini böyle yapmak istedim. İnşallah beğenirsiniz hanımlar. Benimki model amaçlı, video amaçlı. O yüzden böyle renklerle yaptım. Şimdi isterseniz hemen Bismillah deyip başlayalım. Sıfırdan başlangıç için ipinizi, ipinizi düğüm yapın. Ve hemen sıradaki tığ battıya şöyle giriş yapalım. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. Tığıma bir kere ipimi doladım. Sıradaki tığ battıya girip bir, iki ve üçte çıktım. Pardon. üçte çıktım. Tepesine bir, iki, üç zincir. İsterseniz dört zincir de çekip kapatabilirsiniz. Bir zincir çekiyoruz araya ve başlangıcımız bu şekilde hanımlar, sıfırdan. Yine aynı şekilde bir zincirimi çektim. Tığıma ipimi aldım. Hemen sıradaki tığ battıya girip bir, iki ve üçte çıktım. bir, iki, üç zincir. Dediğim gibi isteyen dört zincir de çekebilir. Bir zincir araya tığıma ipimi aldım. bir, iki ve üçlü trabzan yaptım. Ben iki çiçek arasında hanımlar bu işlemden sekiz tane yaptım. Siz tabii ki artırabilirsiniz. on, on iki, on dörtlü yapabilirsiniz. Benimki model amaçlı.
Şimdi sayalım. üç, altı, sekiz tane yaptım. Şimdi bir, iki zincir tığıma ipimi aldım. Hemen bakın şuradaki tığ battımın oraya batıyorum ve üçlü trabzan. Tığıma bir kere ipimi doladım. Yine aynı noktadan bir, iki, üç. Bakın trabzanın oradan girdik. Tığıma ipimi aldım. Yine aynı tığ battıya girdim. bir, iki ve üç. Tığıma ipimi aldım. Şimdi bakın tığ battının bitimine ipimi kapattım ve üçlü trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Eliniz çok sıkıysa yedi sekizde çekebilirsiniz hanımlar. Ve arkaya döndüm. İlk trabzanın tepesinden giriyorum. Girdim. bir, iki zincir çektim. Bakın şöyle düze döndük. Tığıma ipimi aldım. bir ve ikili trabzan. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip bu araya dört zincirimi kapattım. Tığıma bir kere ipimi doladım. bir, iki ve üçlü trabzan. dört tane zincirimi çektim. Bakın şu son trabzanın arasından girip kapatıyorum. Şimdi tığıma iki kere ipimi doladım. Yine aynı noktadan girip iki, iki ve iki uzata uzata bu şekilde yapıyoruz. dört zincir aradan girdim, kapattım. Yine tığıma iki kere ipimi doladım. Şimdi bir alıyorum. iki, iki ve iki. bir, iki, üç, dört zincir kapattım. Bu işlemden beş tane yapacağız hanımlar. Tığıma üç kere ipimi doladım. Aynı noktaya girdim. iki, iki, iki ve iki. Bakın yaprağımız oldu. dört tane zincirimi çektim. Son trabzanı oradan girdim, kapattım. Şimdi sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane sık iğnemi yaptım ve son olarak altı zincirli kısma girip kapatıyoruz. Bakın şöyle elimle düzelttim. Bir tane sık iğne yapıyoruz buraya ve bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Şimdi serum halka alıyoruz bir tane.
on altı on yedi kere sık iğne dolduruyoruz hanımlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı tane doldurdum. Şimdi şu aradan giriyorum. Sık iğne ile kapattım. bir, ikinci sık iğne, üçüncü sık iğne ve dördüncü sık iğnemizi yapıyoruz. Ve geri kalan kısma girip bir tane sık iğne ile kapattım. Bir sık iğne ve bir tane daha sık iğne yapıyoruz hanımlar, bu şekilde. Ve devamında bir iki zincir tığıma ipimi aldım. Hemen birinci tığ battı değil ikincisinden giriyorum. bir, iki ve üçte çıktım. bir, iki, üç zincir aradan girip kapatıyorum. Araya bir zincir. Bu şekilde ilk başlangıçta yaptığımız gibi sekiz tane ya da istediğiniz sayılarda yapabilirsiniz. Bir zincir, tığımı ipimi aldım. bir, iki, üçlü trabzan, üç zincir tepesine kapatıyorum. Böyle devam ediyoruz hanımlar. <clears throat> Evet, modelimizin ilk tabanı bu şekilde hanımlar. Bakın. Şimdi hemen fıstıklı kısmımıza geçelim. Hangi rengimiz? Bu rengimizle devam ediyoruz. Şimdi ipimi aldım. Düğümümü yapıyorum. Ve şöyle elime aldım. İlk sık iğneden giriş yapıyoruz. İpimi buraya sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincirimi çektim. Şimdi buraya küçük bir örümcek şey pardon fıstık yapıyoruz. Ne çok büyük ne çok küçük olacak. Böyle alttan bakın ilmeğimi aldım, sıkıladım, biriktiriyorum. Tırnak arası, tırnak arkası. Bakın şöyle Bu işlemi yapamayan hanımlar isterseniz dokuz zincir çekip kürdanla da yapabilirsiniz. Ya da çengelli iğne, en büyük çengelli iğne ile de yapabilirsiniz. Ya da yorgan iğnesi kullanabilirsiniz hanımlar. İlmekleri aynı bu boyutta olur. Yani ben daha önce denedim. Ee, kanalımda da videosu var. Tıklayıp izleyebilirsiniz. Şimdi hepsinin içinden geçiyorum. Kapattım. Kapattıktan sonra hemen yanındaki sık iğneye fıstığımı kapatıyorum. Diğer yanındaki sık iğneden girip sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincirimi çektim. Bakın dokuz zincir, yine devam ediyorum. Bakın şöyle elimle, bakın şöyle alttan alıp sıkıladım. Alttan alıyorum ilmeğimi, sıkılayıp uzatıyorum. Eliniz alışana kadar biraz başlarda e, zahmet çekersiniz ama el alıştıktan sonra yapabilirsiniz. Yapamayanlar da dediğim gibi kürdanla, çengelli iğneyle, yorgan iğnesiyle de yapabilirler. Şöyle kapattım. Hepsini topladım, kapattım ve sıradaki sık iğneden giriyorum. Bakın girdim. Şu öndeki ilmeği arkadaki ilmekten çıkartıyoruz. Bakın şöyle fıstığımızın duruşu böyle. Ve sıradaki sık iğneye girip sık iğne yaptım. Fıstıklarımız böyle duruşu var. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincirimi çektim. Pardon. İlmeklerimi toplayıp bu şekilde. Şöyle de bir şey söyleyeceğim. Fıstığı bu şekilde de yapabilirsiniz. Mesela hiç kapatmadan. Ama ben böyle daha çok hoşuma gitti. Kimisi mesela fıstığın ilmeklerini topluyor. Bakın şöyle göstereceğim. Bir dakika yapalım. Mesela ilmeklerimi topladım. on beş on altı tane ilmek topluyorum. Hiç kapatmadan direkt sık iğneden girip girdim. Şöyle kapatıyoruz. Sıkıca böyle kapatıyoruz. <clears throat> Bu şekilde de kapatabilirsiniz. Ve yandaki sık iğneden girip kapattım. Bakın bunun duruşu böyle. Bunun duruşu da bu şekilde duruyor. Hangisi hoşunuza giderse o şekilde kapatabilirsiniz hanımlar.
Mesela ilmekleri topladıktan sonra sık iğne, sık iğne ile kapatmayıp direkt e, buradaki sık iğneyi kapatabilirsiniz. Hangisi hoşunuza giderse. Evet, ilmeklerimi topluyorum. Dördüncü fıstığımızı yapacağız. Altı tane fıstıklı oluyor bu. Videom uzun olacak ama olsun. Yani şöyle bakın, alttan girip ilmeğimi alıp uzatıyorum. Ve hemen hepsini bu şekilde topladım, kapattım. Burada mesela kapatıp yapıyorum. Hemen sık iğneden giriyorum. Girdim. Öndekini arkadaki ilmeğin içinden geçiriyoruz. Ve direkt yanına bir tane daha sık iğne yapıyoruz hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincirimi çektim. Yine ilmeklerimi topluyorum. Bakın şöyle elim alıştığı için alttan girip ilmeklerimi aldım. Hepsinin içinden geçtim. Kapattım sıkıca ve hemen sıradaki sık iğneden girip kapatıyorum. Yanına bir tane daha sık iğne yapıyoruz. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincirimi çekiyorum. Yine sonuncu fıstığımızı yapıyoruz. Alttan girip ilmeğimi alıp uzatıyorum. Bakın şöyle. Hepsi bakın şöyle tırnağımın arkasında birikiyor. Hep aynı boyutta almaya dikkat edin. Mesela ilmeği aldıktan sonra şu ipin ayarını yapmanız gerekiyor ki kimi uzun kimi kısa kalmasın diye. Şimdi fıstığımı topladım, kapattım ve tekrar sıradaki sık iğneden giriyorum. Sık iğnemi kapattım. Ve şu başlangıç noktasına girmiştik ya hanımlar, oradan giriyoruz. Bakın şu öndeki ilmeğimi arkadakinin içinden çıkartıyorum. Burayı birleştiriyorum ve iki zincir çekip ipimi burada kesiyorum ya da kopartıyorum artık. Şimdi buradaki iplerimizi şöyle arkaya getirip Arkasında şöyle bakın, arkaya getiriyorum ve burada yakıyoruz onları. Yaktım. Ve modelin bitiş şekli de bu şekilde hanımlar. Evet, nasıl beğendiniz inşallah. Bu da böyle renk çalışmam oldu. Bence renkler de güzel yakıştı. Yani son zamanlarda farkındaysanız yeşille pek e, yani şöyle yeşil iplik kullanarak modelleri yapanlar pek çok azaldı artık. Hani iğne, iğne oyası gibi ilk önce yazmanı kendi rengiyle yapanlar da var. Ama bu şekilde yeşil ip kullanıp da içindeki renkleri kullandığınız zaman o şekilde de güzel olur hanımlar. Tabii renk ve nasıl yapmak istediğiniz sizin arzunuza kalmış. Ben de böyle modelimi yaptım. Evet, daha fazla konuşmayayım isterseniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki modelde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoma beğeni ve yorumlarınızı yapmayı da ihmal etmeyin hanımlar. Allah'a emanet olun.